Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Konya ilimizin Aralık iki bin yirmi iki itibariyle aylık namaz vakit programına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de aylık olarak paylaştığımız Konya namaz vakitlerinden anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Aralık iki bin yirmi iki Konya namaz vakit programı. Burada Konya'nın e, Konya hakkında bazı bilgileri erişim sağlayabiliyoruz. Bu bilgiler konum bilgisi, saat dilimi, manyetik sapma açısı, coğrafi kuzeyden saat yönüne kıble açısı, pusula kuzeyinden saat yönüne kıble açısı gibi. Aralık iki bin yirmi iki aylık namaz vakit programı bir Aralık'tan otuz bir Aralık'a kadarki tüm program ekranda gözükmekte. İstediğiniz günü, istediğiniz vaktini öğrenmek için videomuzu durdurmanız yeterli olacaktır. Tüm program detayla birlikte ekranda gözükmekte. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.